E, peki kuantum nedir? Yani bize onu da anlatabilir misiniz? Ne buldunuz bunu değiştirecek hayatınızda kuantumda? Ne etki etti buna?
Ya aslında kuantuma ilk başladığımda çift yarık deneyini izlemeyle başladı. E, aslında kuantum biraz daha bilim kısmını anlatıyor ama biz bunun kuantum düşünce tekniği, düşünce yapısını aldık. Aslında hayatımızı gözlemlemeyle alakalı bir durum. E, kuantumda e, çift yarık deneyinde gözlemden bahsediyor ve gözlemlendiğinde elektronların hareketinden bahsediyor. Aynı şekilde düşüncelerimizi gözlemlediğimizde ve düşüncelerimizin, hislerimizin farkına vardığımızda hayatımızın pozitif anlamda veya negatif anlamda değişebileceğini kuantumla birlikte gördüm. Ve kuantum düşünce tekniğiyle beraber pozitif düşünce yapısını hayatımıza geçirme kısmını aslında uygulamaya başladım.
Kuantum düşünce tekniği, pozitif düşünce tekniği demek midir? Ya da olaylara farklı nasıl bir bakış açısı getiriyor bize?
Öncelikle hayatımızda gördüğümüz her şeyi gözlemlemekten bahsediyor. Fark ettiğimiz, çevremizde olan her şeyi, en başında da düşüncelerimizi gözlemlemek. Çünkü gün içinde altmış bin ila doksan bin düşünce enerjisi yayıyoruz. Yaşadığımız koşullar gereği maalesef bunun çoğu olumsuz.
Hı hı. Evet, özellikle şu son dönemde.
Olumsuz olduğu için de aynen bilinçaltımıza olumsuz tohumlar ekiyoruz. Ve bunlarla birlikte olumsuz tohumları ektikçe e, korku hissi artmakta, stres artmakta ve hayatımıza olumsuzluklar çekmeliyiz, çekmekteyiz.
Hmm.
Bu noktada kuantum düşünce tekniğiyle beraber pozitif düşünce yapısını hayatımıza geçirmekten aslında bahsediyoruz. E, bu noktada olayların yine pozitif kısımlarını görmek ve negatifi hayatımıza almamaktan aslında bahsediyoruz.